Em humul halikun. Veya kendi kendine mi yaratılıyor? Tur suresi otuz beş. Veyahut firavunlaşmış maddiyyun gibi kendi kendine oluyorlar, kendi kendini besliyorlar, kendilerine lazım olan her şeyi yaratıyorlar mı? Tahayyül ediyorlar ki imandan, ubudiyetten istinkaf ederler. Demek kendilerini birer halık zannederler. Halbuki bir tek şeyin halıkı, her bir şeyin halıkı olmak lazım gelir. Demek kibir ve gururları onları nihayet derecede ahmaklaştırmış ki bir sineğe, bir mikroba karşı mağlup, bir aciz-i mutlakı, bir kadir-i mutlak zannederler. Madem bu derece akıldan, insaniyetten sukut etmişler, hayvandan, belki cemadattan daha aşağıdırlar. Öyleyse bunların inkarlarından müteessir olma. Bunları dahi bir nevi muzır hayvan ve pis maddeler sırasına say, bakma, ehemmiyet verme. Em halakus semavati vel ardı bel la yuqinun. Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattı? Doğrusu onların düşünüp iman etmeye niyetleri yoktur. Tur suresi otuz altı. Veyahut Halık'ı inkar eden fikirsiz sersem muattıla gibi Allah'ı inkar mı ediyorlar ki Kur'an'ı dinlemiyorlar? Öyleyse semavat ve arzın vücutlarını inkar etsinler. Veyahut biz halk ettik desinler. Bütün bütün aklın zıvanasından çıkıp divaneliğin hezeyanına girsinler. Çünkü semada yıldızları kadar, zeminde çiçekleri kadar berahine tevhid görünüyor, okunuyor. Demek yakine ve hakka niyetleri yoktur. Yoksa bir harf katipsiz olmaz. Bildikleri halde nasıl bir harfinde bir kitap yazılan şu kainat kitabını katipsiz zannediyorlar. Em indehumul hazainu rabbik. Yoksa Rabbinin hazineleri onların yanında mı? Tur suresi otuz yedi. Veyahut Cenab-ı Hakk'ın ihtiyarını nefyeden bir kısım hükemâ-i dâlle gibi ve berahime gibi aslı nübüvveti mi inkar ediyorlar? Sana iman getirmiyorlar. Öyleyse bütün mevcudatta görünen ve ihtiyar ve iradeyi gösteren bütün asar hikmeti ve gayatı ve intizamatı ve semeratı ve asar rahmet ve inayatı ve bütün enbiyanın bütün mucizatlarını inkar etsinler veya mahlukata verilen ihsanatın hazineleri yanımızda ve elimizdedir desinler. Kabili hitap olmadıklarını göstersinler. Sen de onların inkarlarından müteellim olma. Allah'ın akılsız hayvanları çoktur de. Emhumul musaytirun veya kainatın tedbir ve iradesini onlar mı ele geçirdi? Tur suresi otuz yedi. Veyahut aklı hakim yapan mütehakkim, mutezile gibi kendilerini Halık'ın işlerine rakip ve müfettiş tahayyül edip Halık-ı Zülcelal'i mesul tutmak mı istiyorlar? Sakın futur getirme. Öyle hodbinlerin inkarlarından bir şey çıkmaz. Sen de aldırma.